Elazığ Belediyesi tur otobüsüyle çocuklar şehir turu attı.
Bugün bayram, dünyanın dört bir yanında.
Elazığ Belediyesi Gençlik Merkezi'nin düzenlediği programla konteyner kentte kalan çocuklar alınarak şehir gezdirildi.
Çocuklar övünün büyükler yirmi üç
Evet, bakın bu tarafta da size el sallayan çocuklar var.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle düzenlenen etkinlikte çocuklar ellerindeki Türk bayrakları ve çalan müziklerle şehir turu atarak yolda bulunanları selamladılar.
Yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın.
Şehir merkezini gezen çocuklar daha sonra yapımı tamamlanan kent köyü projesini gezdiler.
Burada hayvanlar olduğunda burada da çalışanlar olacak. Şimdi buradan döndüğümüz yerde bisiklet yolu, mavi yol.